Merhaba, ben Erol. Bu videoda Android, Xiaomi, Samsung, Huawei ve diğer tüm telefon modellerine nasıl şarj animasyonu ekleyeceğiz, bunları göstereceğim. Elimizde sadece tek bir uygulama var. Bu uygulamaya bütün izinlerini verdikten sonra seçeceğiniz süreler içerisinde belli başlı şarj animasyonlarını ekleyebiliyorsunuz. Burada isterseniz kendinizde GIF halinde bulduğunuz resimleri de şarj animasyonu olarak ekleyebiliyorsunuz. Bunlar sizin seçiminiz. Ama hızlı bir şekilde bu şarj animasyonunu anlatmaya başlayacağım. O zaman gelin telefon bakış açısında daha net bir şekilde inceleyelim. Tekrardan merhaba. Öncelikle telefonunuzu güzel bir şekilde şarj animasyonu ekleyeceğiz. Burada Android olması ya da Samsung olması ya da Xiaomi olması vesaire fark etmiyor. Evet, Android olması şart ama onu biraz yanlış söylemiş olabilirim. Fakat markalar arasında bir fark yaşamayacaksınız. Yani istediğiniz markayı kullanın. Bu uygulama ile birlikte şarj animasyonunuzu telefona uygulayabileceksiniz. Öncelikle uygulamamızdan bahsedelim. Charging Animation ama Play Store'da Super Charging Animation diye geçiyor. Şimdi uygulamaya tekrardan giriyoruz. Alt tarafta da linkini bırakmış olurum. Uygulamaya giriyoruz. Öncelikle şunu next diyelim, next diyelim, next diyelim. Öncelikle Charging Animation'ı aktif etmemiz için şuradan bir start diyelim ve yes diyelim. Burada bizden diğer uygulamaların üzerinden göster iznini isteyecek. Bunu hemen uygulamayı bulup verelim. Hemen burada üzerine tıklıyoruz. Ardından izin ver diyoruz. Bu şekilde izin verdikten sonra geri geliyoruz. Sonra tekrardan start'la devam ediyoruz. Arada sırada bu şekilde sinir bozucu reklamlar veriyor. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Sonra karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Öncelikle bizim burada en çok kullanacağımız sekme Charging Animation kısmı. Yine bir reklam veriyor her zamanki gibi. Bundan hemen çıkalım. Burada bir sürü şarj animasyonu var. Hoşunuza gideni buradan bulup seçebilirsiniz. Benim en çok hoşuma giden daha demin şuydu. Bunu seçeceğim. Aktif ediyorum. Ardından ne kadar kalsın diyor. Ben always'i seçiyorum. Yani sürekli kalsın. Ardından uygula diyorum. Ve artık şarj animasyonumuz uygulandı. Birazdan göstereceğim ama diğer şeyleri de göstermem gerekiyor. Burada kendiniz custom olarak, yani sonradan yapabileceğiniz animasyonlar da yapabiliyorsanız yapabilirsiniz. GIF'leri indirip bu şekilde buradan seçip GIF'lerle birlikte şarj animasyonu da oluşturabilirsiniz. Biraz zor uğraştırır sizi. O yüzden gelen şarj animasyonlarını kullanmanız daha iyi. Yani bence hiç uğraşmanıza gerek yok. Zaten bunların hepsi çok ve çok başarılı animasyon konusunda. Ardından battery info var. Burada bataryanız hakkında bütün şeyleri görebiliyorsunuz. Sıcaklık olarak 292 derece diyor da bu Fahrenheit'tir, derece değildir. Kapasite 4000 amper, sağlık iyi, teknoloji lityum polimer vesaire, işte bu şekilde bilgileri gösteriyor. Bunları da buradan görebiliyorsunuz. Şimdi gelelim şarj animasyonumuz işe yarayacak. Telefonu kapatıyoruz. Ardından elimize şarjı alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şarj animasyonu değişti.
Bu şekilde bir şarj animasyonuyla karşımıza çıkıyor. Bu sürekli kalacak mı diye sorarsanız evet, sürekli kalacak. Sizin seçtiğiniz süreye göre değişiyor dediğim gibi. 10 saniye yapabilirsiniz, 1 dakika yapabilirsiniz. İsterseniz de sürekli açıkta tutabilirsiniz. Ama şunu da göstermek istiyorum. Hemen uygulamaya girmeden önce uygulamada eğer ki şarj animasyonu gözükmezse şunları yapmanız gerekiyor. Diğer izinler kısmından kilit ekranında görüntüle ve arka planda çalışırken açılı pencereleri görüntüle kısmını aktif ediyorsunuz. Sistem ayarlarını değiştirmeyi de aktif ediyorsunuz. Bunları aktif ettikten sonra artık şarj animasyonu hep şarjı takılıyken kilit ekranında bulunacak. Daha demin bende ilk başta olmadı çünkü bunları aktif etmeyi unuttum. Dediğim gibi bunları kesinlikle ve kesinlikle aktif edin. Ardından şarj animasyonu çalışmaya başlıyor. Dostlar, kısacası video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.